Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. ŞİAR Kılıç cinayetiyle devam edeceğiz. Fazla uzatmak istemiyorum. Video büyük ihtimal uzun olacak çünkü. Devam edelim. En son Gülizar stüdyoyu terk etti demiştik. Şimdi programa Şiar'ın annesinin komşusu, yani Gülizar'ın komşusu bağlanıyor telefonla ve şunu söylüyor. Her şeyi yalan diyor Gülizar'ın ve şunu demiş, e, Gülizar komşusuna şöyle söylemiş. dört aylık bebeğimi kayınvalidemle kayınpederim öldürdü ve sessiz sedasız gömdüler. Hani bebeğimi öldürdüler ve gömdüler diyor. E, ne kadar e, komşu da şunu ekliyor. Yani ne kadar doğru ne kadar yalan bilemem ama Gülizar'ın her şeyi yalan diyor. Hani bu bebek olayı da yalan olabilir diyor. Şimdi şöyle olmuş, asıl boşanma hikayelerine geliyoruz. Samet Gülizar'ı aldatıyormuş zaten. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Ee, ve hani Gülizar bir daha bu hani bu konular konuşulunca, çünkü evlilik yani doğal olarak aralarında konuşuyorlar. Samet diyor ki işte bir daha yaparsam Allah benim belamı versin diyor. Ee, <laughs> tahmin etmek zor olmasa gerek ama aldatmaya devam ediyor bunu dedikten sonra. Ee, ve aldatmaya devam ederlerken Gülizar altı aylık hamileymiş arkadaşlar. Ee, ve bu üzüntüden işte şeyden sonuçta kocası bunu aldatıyor. Bir de hani düşünün hamilelikte hormonlar falan. Gülizar düşük yapmış. Düşük yaptığı bebeği de gömmüşler. Hani kayınpederimle kayınvalidem öldürdü e, dediği olay buymuş aslında. Yani gerçekten nasıl böyle, ha şöyle diyebilir mesela kocasına, ya senin yüzünden öldü Samet, hani aldatmasaydın, beni üzmeseydin ben düşük yapmayacaktım diyebilir ama bununla gidip işte kayınpederimle kayınvalidem bebeğimi öldürdü, sessiz sedasız gömdüler. Hani birindeyken hani kaza mesela birinin bir hamile kadının düşük yapmasına sebebiyet verme. Yani doğrudan bir şey yok yani karnına bir tekme falan o tarz bir şey değil. Ama e, aynı şey değil işte, bir sebebiyet vermek de direkt hani Gülizar'ın anlattığı cinayete giriyor çünkü. Ama ortada bir cinayet yok. Şimdi şöyle e, yayını arayanlar, işte Müge Anlı'ya haber verenler şöyle söylüyor. E, Gülizar, ay pardon Hami Gülizar'a şiddet uyguluyormuş. Hatta işte kan geliyormuş, işte mesela bir daireden taşınıyorlar atıyorum. Taşındıktan sonra temizlikçi kadın geliyor işte daireyi temizlemeye. Duvarların her yerinde kan lekeleri var diyor. Hani kan, her yer kandı diyor. Sonra komşuyla bu röportajlarında e, Gülizar ve Hami'nin komşusuyla. Bir gün hani vurma sesleri geldi evden. Hani nasıl bir bağırış çağırış vurmaysa düşünün, hani komşu bile duyuyor bunu. Ee, bunu fark edince işte sopayla kapılarına dayanmış. Gerçekten helal olsun. Çünkü günümüzde o kadar millet böyle gözünü, kulağını, her şeyini kapatıyor ki şiddete karşı. Aile içi, özellikle aile içinden bahsediyorum. Mart, Nisan gibi kapılarına dayanıyor. İşte e, işte vurmadım diyor. İşte Hami ile Gülizar'a da niye hani bağırış çağırış neydi diye sorduklarında işte e, Şiar altını pisletti, o yüzden bağırıyorduk diyor. Zaten komşu da polisi ararım diye uyarmış bunları ama sonra bir şey, bir şey olmamış. Temizlikçi yine aynı şeyi söyleyeyim. Duvarlar, yorganlar, her yer kan iziymiş. Bir de mesela hani alelade kan izleri gibi değil, her yer. Ve böyle mesela duvarda kanlı el izleri, parmak izleri varmış. Çocuklarda yaralar varmış mesela, herkes görüyormuş fakat e, yani bilmiyorum. İşte bu Hami savunma olarak çocuklar beni çok seviyordu. İşte çocuklar bana baba diyor mesela. Nedense baba diyormuş çocuklar. Hani anlattığını söylüyorum Hami'nin. Sen mi söyledin baba demişsin? Hayır, işte çocuklar şey demiş. O bizim babamız. Yani böyle demiş. Sonra muhtar mah- e, mahalle köy muhtarı olması lazım. Erson Akkuş. Ersan daha mantıklı ama belki isim şeydir. Neyse. Bu dövme, işte kan izleri falan bunları bir kenara atınca da bu muhtar röportajında şöyle söylüyor. Bunlar mahalleye geldi. Mahalledeki her şey çalınmaya başladı diyor. Hani biz zaten istemiyorduk bunların mahallemizde olmasını. İşte her şeyi çalıyorlardı. İşte şöyleydi, böyleydi falan. Aynı zamanda işte diyor ki Hami hırsız diyor. Şimdi gelelim bu e, çocukların işte dövüldüğü falan. Zaten hem komşular şahit hem birkaç kez polis gitmiş Hamilerin evine. Sosyal hizmetler bu programda yapılan şeyi bu çocuk çocuğa karşı, çünkü sadece Şiar değil iki kız daha var, olan şeyi bir ihbar olarak algılıyorlar ve diğer iki çocukla görüşüyorlar. Fakat gerçekten çocuklarda vücudunda diş izi bulunuyor. İşkence, diş izi ve Hami'nin bunlara ceza verdiğini söylüyorlar. Hani bu yani mesela programda soruyorlar hani ceza ne? Ceza derken neyi kastediyorsun? Kastediyor çocuklar. Hami ne cezası? Hami hiçbir şey söylemiyor. Sopayla bir şeyler yaptı demiş çocuklar fakat ne yaptığını söylememişler. Yangını Hami'nin çıkardığını Söylüyorlar. Hevidar kibritleri görmüş ve e, Hami evi benzinle yaktı diyor sosyal hizmet görevlilerine. Ve şöyle bir şey var. Şimdi e, Gülizar'la Hami'nin hastaneye gittiği tarih yirmi altı Nisan, yangının çıktığı tarih yirmi sekiz Nisan. Bu aradaki iki günlük süreçte hani çocuk diyor ya işte Medine ve Hevidar işte e, abimiz ve abimize vurdu Hami ve bir daha yerden kalkmadı. İşte bu olayın olduğu gün yirmi altısıyla yirmi sekizi arasında kimse kimse Şiyar'ı görmüyor. Yani hiç kimse, hani ne bab- mesela babaannesi, dedesi konuşmak istiyor Şiyar'la, annesi vermiyor. Yani çocuğun teorik olarak yaşıyor olması lazım. Fakat Gülizar'a göre ölmüş. Ama çocuktan kimse ne bir bakkal ne bir şey, yani hiçbir şekilde kimse görmemiş. İşte Gülizar ağlamıyor falan dedik. Gülizar'ın ilk ağladığı anı size anlatıyorum. Gülizar'ın ayağı sakat diye kendi söylüyor bu arada. Ayağının nasıl bir hastalığı var bilmiyorum ama sakat diyor ayağına. Ve en son topallayarak yürüyordu, hani öyle söyleyeyim ama nasıl bir şey var bilmiyorum. Çocuğu olmaz demişler Gülizar'a. Niye demişler ben de bilmiyorum sonuçta, yani ayağının engeliyle, yani neyse buralar tıbbi yere kayıyor. Hamile kalınca Gülizar hani çocuğunun olmadığını şey yapınca Gülizar'a e, kayınvalidesi D N A testi yaptırmış ve Gülizar bunu anlatırken ağlıyor ve gerçekten hani e, Gülizar'ı savunduğumdan ya da sevdiğimden ya da işte şeyimden değil ama gerçekten çok kötü bir muamele. Yani bu bildiğin şeyi söylüyor yani. Kimle yattın? Kocandan başka. Kocanı aldattın. Halbuki Hami, pardon, halbuki Sami zaten, ay Sami nereden çıktı? Samet zaten aldatıyormuş yani. Gerçekten çok iğrenç birine D N A, ya gerekli olan durumları geçiyorum dediğim şey o değil. Bu durumda çok onur kırıcı bir şey. Programdaki bir olaydan bahsedeceğim. Hami Gülizar'dan ayrılmak istiyor. Gülizar yine bildiğiniz gibi işte eşim, aşkım, bilmem ne falan.
Benden ayrılmak mı istiyorsun? Ay bir de bu aşk hikayeleri beni öldürecek. Ay yani gerçekten ya.
Ayrılmak istemesinin sebebi de şu: Gülizar'ın beni suçlamasından korkuyorum. Kardeşim, seni Gülizar suçlasa bile e, sen suçlu olmadığın sürece, yani bir kanıt bir şey ve gerçekten suçlu olmadığın sürece sana ne olabilir ki yani?
Böyle salak salak şeyler oluyor programda. Yani izlerken sinir katsayınız buradaysa buraya çıkıyor, öyle söyleyeyim size. Ve Gülizar'ın da Şiar'ın kafasına pansuman yaptığı söyleniyor. Yani Gülizar söylüyor bunu, yanlış olmasın. Kafasına pansuman yaptım falan diye. Hani güya Hami buna vurmuş. İşte pansuman yapmış. Çocuk yaşıyormuş. Yani hani o e, yere düşünce, Hami vurunca yere düşünce geri kalkmama, işte ölme gibi bir durum yokmuş. Güya e, Şiar'ın kafasına pansuman yapmış ve Şiar yaşamaya devam etmiş. Yani yangın öncesinde ölme gibi bir durum yokmuş Gülizar'ın söylediklerine göre. Şimdi bu kanı da şöyle açıklıyorlar. Ulan nasıl bir aile bu gerçekten. Hami çok sinirliymiş. Kendine zarar verip kesiyormuş kendini. Yani ve Gülizar'ın söylediğine göre çok derin kesiklermiş bunlar. Ve ım, duvardaki kanı falan böyle açıklıyorlar. Yani gerçekten e, minareyi çalan kılıfını uydurur ya, hani son ana kadar ikisi de o kadar e, nasıl desem yalan söylediler ki gerçekten. Ama Hami cidden e, neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi Gülizar ne kadar süre geçti hiçbir fikrim yok. Çünkü bu videoların köşesine işte tarihini falan yazmamışlar. Parça parça hepsi birleşik. İşte artık kaç gün sonra bilmiyorum ama Gülizar olayları anlatacağım deyip Müge Anlı'ya anlatmaya başlıyor. Şimdi diyor ki duvarda gördüğünüz kan izleri bana ait. Gülizar'ı dövüyormuş Hami. Ya ben bir de şunu anlayamıyorum. Yani seni döven bir adam, evli değilsin. Yani biz bağlılığın bir şey yok ki, bağlılığı olsa bile boşanmak diye bir şey var. Ya nasıl ya nasıl bu kadar bağlı kalabiliyor? Ben gerçekten anlayamıyorum ve nasıl böyle eşim, aşkım, işte Hami ne olur benden ayrılma falan. Bu Hami e, ayrılacağı zaman Gülizar böyle sinir krizi geçiriyor, öyle söyleyeyim. Sonra bunlar geri barışıyorlar zaten. O ayrı. Neyse işte. Hami çocuğu dövmüş. Gülizar'ın anlattıklarını söylüyorum. Hami bu arada sinirleniyor, işte reddediyor, stüdyoyu terk ediyor. Hami bir köşede bunları yapıyor. Biz şimdi sadece Gülizar'a odaklanıyoruz. Hami çocuğu dövdü ve ben hastaneye aslında Şiar için gittim diyor. Yani nasıl desem, hani Hami'nin şekeri falan tıraş şey için gittim diyor, Şiar için. Ve hani doktora dedim oğlumuz öldü diyerek aslında ipucu vermeye çalıştım. Hani anlatmaya çalıştım olayı Samet fark etmeden. Ay Samet dedim yine, Hami fark etmeden demek istiyor diyor. Çünkü eğer Gülizar direkt söyleseymiş, hani direkt söyleseydim ben Hami çocuğu öldürdü diye, Ona şöyle demiş çünkü Hami. İki, iki tane de çocuğun evde var. Hani sen hele bir söyle bak bakalım onlara ne oluyor demiş ve gerçekten Hami çok kötü bir insan. Fakat eve geri döndüğünde şimdi Gülizar hani hastaneye Şiyar'a ipucu vermek için gidiyordu ya. Eve geri döndüğümde Hami uyanmış. Ay, eve geri döndüğümde Şiyar uyanmıştı. Hani ben onu öldü sanmışım ama biz eve döndüğümüzde Şiyar uyanmıştı. Yani yine çocuk aslında ölmediye getiriyor şeyi. Yani yangına kadar ölmediğine getiriyor Gülizar lafı. Şimdi şöyle bir şey var. Burayı çok biplediler. Yani çok sesini kestiler bu kısmın. Çok detayını bilmiyorum o yüzden. Ama yani izleyen herkes anladı. Şimdi anlatıyorum size ben de. Hami, ay yine tüylerim diken diken oldu. Hami demir sopayla e, Şiyar'ı taciz ediyor. Bakın tecavüz etti mi hani şeyi bilmiyorum ama cinsel istismar var. E, Şiyar'a bunu yapıyor ve Gülizar da bunu biliyor. E, Medine'ye ve Hevidar'a da yapacaktı ama ben engel oldum diyor Gülizar. Hani bu gerçekten dediğim gibi kapattıkları için taciz mi tecavüz mü hani detay hiçbir şey bilmiyorum. Ama ortada çocukların cinsel istismarı var. Bu kesin. Yani e, harekete geçmemiş olsa bile hani daha nasıl açık söyleyeyim. Medine Hevidar'da bile hani şey. Sonuçta bir girişim olmuş ve demir, işte tahta, sopayla gerçekten çok iğrenç. Hani Şiyar'a yapmış fakat Gülizar'ın söylediği bu. Bu arada e, Hami kesinlikle reddediyor. E, Şiyar'a yapmış ama Medine ile Hevidar'a yapmasını engelledim diyor. Şimdi şöyle, biz Şiyar'ı öldü sandık falana getiriyor Gülizar lafı. Tabii Hami yine her zamanki gibi inkarlarda. Biz öldü sandık falan. Hani zaten olay aynı çocukların anlattığı gibi olmuş. Hani Gülizar ve e, Hami kavga ediyormuş. Şiyar annesini korumak için araya girmiş. Hami onu vurmuş ve çocuk yere düşüp bir daha da hareket etmemiş ve öldüğünü düşünmüşler. İşte Gülizar hani eve gelince uyanmış diye getiriyor ya lafı. Müge Anlı diyor ki o zaman bu iki gün içinde niye kimse görmedi çocuğunu? Niye kimse görmüyor? Sonra Gülizar bunu şunu söylüyor. Bunun üstüne kız kardeşimle yani teyzeleriyle görüntülü konuştu. Şimdi e, diyor ki ne zaman görüntülü konuştu? Olaydan önce mi? Yani ne zaman? Önce diyor. Yani Hami'nin ona vurmasından önce. Çünkü şey, şöyle bir sıkıntı varmış. Çocuğun yüzünde, gözünde falan morluklar varmış Şiyar'ın. Teyzesi o zaman görürdü hani nasıl konuştu görüntülü diyor. Gülizar da önce diyor. Yani o zaman önce konuşması hiçbir alakası olamaz. Çünkü zaten burada merak edilen şey nasıl oldu? Yani çocukları gördü mü bu süre zarfında? İşte Gülizar şey diyor, işte bakkala gittik, şöyle yaptık, böyle yaptık, işte bilmem ne falan böyle kıvırmaya çalışıyor. Ama yok yani. Hani çocuğu kimse görmemiş. Şimdi gelelim Hami cephesine arkadaşlar. Hami diyor ki ayrılmak istemiş diye Gülizar bana seni kötülerim dedi. Yine aynı şey. Aynı kapıya çıkıyor ve diyor ki sürekli e, zaten Gülizar Şiyar'ı dövüyordu. Hatta şamarlıyordu diyor. Sonra Müge Anlı diyor ki o başka bir suç. O başka bir şey. Biz şu an cinayeti konuşuyoruz. Hani diyor ve e, Şiyar da Şiyar'ı da zaten Gülizar'ın dövdüğünü, hani Gülizar Hami vurdu diyor. Hami de Gülizar vurdu diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bir beyefendi var. Gerçekten hani daha e, Müge Anlı'yı daha önce hani böyle annem falan izlerken gördüğümde o iki tane e, beyefendiyi biliyordum. Fakat bu adli tıp uzmanı yeni gelmiş sanırım. Böyle çok tatlı, çok güzel açıklıyor gerçekten. Şöyle bir şey söyledi. Adli tıpçı olarak bunu söylemem lazım dedi. Gülizar, pardon Şiyar yanmasaydı, cesedi eğer yanmasaydı darp ve cinsel istismar izleri ortaya çıkardı dedi. Yani yandığı için ceset deforme olmuş, o yüzden cinsel istismar olmuş mu, darp izleri var mı, hiçbir şey belli olmuyormuş. Yani aslında e, Şiyar'ın yanması katilin e, avantajı haline gelmiş diyor. Ve şöyle bir şey var. E, gerçekten burada hani burayı da bipliyorlar fakat daha doğrusu sesini kesiyorlar. Anladığımız kadarıyla Hami, benim anladığımı söylüyorum çünkü para karşılığı falan diye Müge Anlı söyledi. Hani sen nasıl bir adamsın, nasıl birisine getirerek lafı. Ee, Hami para karşılığı sanırım Gülizar'ı satıyormuş. Yani benim anladığım bu. İzleyenler varsa Müge Anlı'yı baştan sona aşağıya bilgilendirsin. Çünkü ben o iki buçuk saatlik videodan onu anladım. Hani sen nasıl birisin falan. Tabii Hami bunu yalanlıyor yine. İşte Müge Anlı diyor ki yalanlayamazsın. İşte mesajlarını gördük falan şu kadar paraya işte. Günlüğü mü geceliği? Ya, yanlış olmasın şimdi, yanlış söylemeyeyim şimdi de. Hani Mesajlarınızda vardı şu kadar paraya şöyle falan diye. Tabii oralar sansürleniyor, şey oluyor falan ama benim anladığım bu. Gülüz hani bunu da yapıyormuş. Ne kadar e, doğru anladım bilemiyorum. Şimdi itiraf ediliyor zaten. Hami baştan sona itiraf etmemişti, o ayrı da. E, bunları polisler gelip götürüyor zaten. Hani yakarak öldürmüşler ki benzin falan da almışlar. Yani bu e, olaydan önce falan benzin alınmış. Planlı bir, yani şöyle söyleyeyim, planlı olmasa da hani yangının planlı olduğu. Bir saniye açıklayamadım. Şimdi cinayet planlı olmasa da Hamile Gülizar oturup işte biz Şiar'ı öldüreceğiz demese de yangını planlayarak yapmışlar. Yüksek ihtimal artık bu adli tıpçının dediği gibi hani e, delilleri yok etmek için olabilir. Ya da işte e, kimse dokuz yaşındaki bir çocuğun doğal yollardan öleceğini düşünmez. Yani oturup kalp krizi geçirdi falan deseler kim inanır? Kimse, o yüzden yangın çıkarıp öldüye getirmişler şeyi aslında. Yani bu ikisi benim kendi kanaatimce ikisi olabilir. Çünkü birincisi o adli tıp uzmanının dediği şey e, şeyi düşünecek kadar ben nasıl desem tıbbi bilgilerinin olduğunu zannetmiyorum ama bu ikinci e, sebebi düşünüp yakmış olabilirler Şiar'ı. Zaten bu benzin olayını da Hami'nin erkek kardeşi Yasin söylüyor. İşte ben onları benzin alırken gördüm. İşte şöyle e, yangın çıktığında mesela Hami içeride duran çocuğu kurtarmak yerine arabasını falan almaya çalışmış. Gerçekten hani bari katilsin falan ama en azından umursuyormuş gibi bir rol yap. Ne bileyim çocuğu kurtarmaya çalışıyor. Bu kadar da hani umursamaz olunmaz. Ben hiçbir şey söyleyemiyorum. Kısacası ha, hadi şunu söyleyeyim. Katiller Gülizar ve Hami. Hami Kıcı ve Gülizar Amanet.
Stüdyomuza hem Gayrettepe Asayiş Şube Cinayet Büro Amirliği'nden ekipler geldi. Hem de Ali Beyköy Polis Merkezi'nden yetkililer geldi. Sakarya Savcılığı'nın talimatıyla Gülizar'ın itirafları üzerine hem Gülizar'ı hem de Hami'yi ifadelerini almak üzere emniyete götürecekler. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun. Tamam, çıkartırlar mikrofonunu, sen kalk.
Elini Geçin şöyle. Tamam, elini kan abla.
Tamam. Ne yapıyorsun hala dokunma bana etme bana diye ya polise? Tarafları yaralı bereli oraya çarpıyor, burayı kırıyor, burayı ediyor.
Hadi Hami'nin üvey babaydı. Kan bağı yok, bir şey yok. Ve şöyle söyleyeyim. Şiar yakıldığı zaman canlıymış. Ciğerlerinde karbon monoksit zehirlenmesi bulunmuş ve e, nasıl desem, çocuk komaya girmiş aslında Hami ona vurduğunda. Artık nasıl bir vurmaysa, gerçekten nasıl çocuğu dövdüyse çocuk komaya giriyor. Öldü sanıyorlar ve örtbas etmek için yangın. Yani hadi Hami elin oğlu. Hami'nin hiçbir şeyi yok. Gerçekten şu an çok kötü oldum. Ya bir anne nasıl ya? Hadi diyelim ki cinayet falan hak getire, cinayeti kenara atalım. Çocuklarına cinsel istismar uyguladığını biliyor. Medine ve Heydar'a uygulayacakken geri çekiyor. Yani o engelliyor. Ama nasıl hala bu adama eşim diyebilir? Yani ben gerçekten anlayamıyorum. Yani çok kötü, çok kötü insanlar var. İşte gerçekten anne ve baba olmak bu kadar kolay olmamalı. Ya çünkü araba sürmek için bile ehliyet alıyorsunuz. Ama çocuk yapmak için sperm ve yumurtaya sahip olmak yeterli oluyor. Bunun da bir aslında ehliyeti olmalı. Yani önüne gelen herkes ebeveyn olmasın. Çünkü gerçekten dünyayı çok kötü hale getiriyorlar. Çok kötü. Ben neyse daha fazla uzatmayayım videoyu. Burada bırakacağım. Ne diyeyim artık. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, incelememi istediğiniz cinayet, paranormal bir olay, hani bir şey varsa aşağıya bırakın. Ee, Instagram adresimi falan da bırakacağım. İşlememi istediğiniz bir konu varsa D M falan da atabilirsiniz. Böyle olsun bakalım şimdilik. Hoşça kalın.